Ne?
Zeytin.
Neyi istiyorsun?
Film bakmak şimdi. Çünkü kafamız patlıyor. Karıştı her şey şimdi kafamızda.
Her şey karıştı.
Anne, her şey. Her şey.
Hayır oğlum, hayır.
Anne. Kafamız patladı.
Ben size pauzede olan şeyi verdim. Şu anda yapmanız gereken şeyi yapmanız lazım.
Diyoruz. Kafamız ağrıyor.
Neden böyle şeyler yaparken kafanız ağrıyor? Kafanızı ağrıtacak herhangi bir şey yok ki.
Biliyorum ama ağrıdı. Anne.
Bence sen neden öyle yapıyorsun biliyor musun?
Neden?
O omuzlarının üstündeki başının içindeki beyni çalıştırmak istemiyorsun ve buna vücudun tepki veriyor.
İstiyorum.
Vücudun tepki verdiği için de şu anda değişik hareketler içerisine giriyorsun.
İstiyorum. İstiyorum.
Senin olayın bu.
İstiyorum. Hayır.